Eee.
Ali.
Ne, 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 ne?
İş ilanı için ara dedim, iyi günler dilerim.
Yeter artık, bırak biraz yakamı.
Sen kimsin?
Yeter. Yeter artık, bitti.
Neden bizi sen şimdi hor gördün yani sen şimdi bizi?
E artık burama kadar geldi.
Bana bak, küfürlü konuşma, senin ağzını burnunu kırarım.
Niye nefes aldırmıyorsun bana?
Gelsene gün gelene! Gelsene gün gelene yiyorsa!
Mu? İstemiyorum.
Kapat lan! Kapat işini de sana da! Hanimiş benim sincapım, hanimiş benim tırtılım. Akşama şakşuka mı yapacaksın?
Ne bileyim.
Kaçak et mi getireceksin akşam?
Ne?
He, bir de ekstralarca almış bunu. Büyük değil mi lan sana bu?
Bilmem ki.
Benim bildiğim sana bamya derler. Büyük değil mi sana bu?
Olur herhalde.
Olmadı timden giyersin. <laughs> Brr, brr.
Bayılıyorum senin açık sözlülüğüne.
Yakuza.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Bütün elinin içi ter ya.
Boş ver canım, önemli değil.
Ya karşı cinsle buluşmaya gelirken şu elini sil ya.
Merak etme.
Vallahi açık konuşalım mı?
Güzel bir haber mi?
He?
Ee?
Senin kaporta biraz çürük arkadaş.
Beğendiğinize sevindim.
Ruh güzelliğin iyidir, orayı bilemem.
Teşekkür ederiz.
O yüzden dış güzelliğine de biraz önem veririm yani ben kadında. Senin perte çıkmış. Vuruk, ezik, çarık çürük.
Recep İvedik Kurtlar Vadisi Pusu filminde rol alsaydı neler olurdu? Bizden kaçmazın usta kurgu editörlerinin geceye damgasını vuracak ikinci bombası geliyor.
Nine sosyeteye katıldım ya ben de. Bu da onların arasında zenginlik göstergesi. Tüm vücuda gül kaplıyorlar.
Ne kadar güzel seni tekrar görmek.
Ya ben seni ne zaman kırdım, aşk olsun sana ya.
Kenan burada mı İnci?
Getirdim tabii ki. Sevgilim gelsene böyle. Ninemle tanıştırayım seni. Gel canım. Ah canım benim.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Güzel.
Ya vallahi biraz çirkin, doğru diyorsun ama ne yapalım, gönül bu. Ota da konuyor, boka da konuyor.
Ne yaptın sana verdiğim işi?
Ne istersen yapmaya hazırım.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Allah gidiyor kadın. Ya! Ya!
Daha ölmedik.
Hey geliyor bak, canlanıyor ha.
Ha.
Nina! Nina! Allah! Oğlum durmayın lan böyle, koşun gidin lan! Doktor! Doktor yok mu? Doktor yok mu? Nedir problem kardeş? Takashi, he Makat, he Hiroshi. Ne lan sizin derdiniz?
Dua et.
Artistlik mi yapıyorsunuz lan bize?
Ne oldu?
Geldiniz burada artistlik mi yapıyorsunuz?
Ne alakası var?
Akıllı olun oğlum! Akıllı olun, adamı delirtmeyin ha!
Bu kadar mı?
Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha! Yemin ediyorum bak!
Hadi ya.
Bak güzel kardeşim, ben sana efendi gibi ne diyorum? Alaaddin dedemizin kurduğu şirkette benim de hakkım var diyorum Hakan.
İstediğin altı yap.
Bu şirkette benim de hakkım var arkadaş. Yemin ediyorum vallahi çizgi koyar alırım yarısını ya.
Ticareti iyi öğrenmişsin.
Vallahi seni mahkemeye veririm. Vermeden önce de ağzını burnunu kırarım ha.
İkisi de bana uyar.
Sen ne iş yapıyorsun lan? Sen ne iş yapıyorsun?
Adımız bir silah kaçakçısına çıkmamıştı. Şimdi bütün dünya bunu da öğrendi.
Lan! Adamı delirtme.
Helal olsun.
Konuşma lan!